Plan at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Onlar yere... Aa, araç geldi lan. Araç geldi aga.
Watch out!
Bayağı yedi benden o. O benden bayağı yedi. Bir bu eksikti ya. Oğlum bu ne lan? Bunu aldım abi. <clears throat> Hey, bunlar bir şey yapamaz bana. İçerideyim şu an. Dikkatli olun abi. Dikkatli olalım. Bunu da aldım. Burayı seviyorum. Burası güzel ya. Hasan sana geldi o adam. Bunu da aldım abi. Çok iyi.
Mark the location.
Bitti abi bunlar. Bunlar bitti aga. Bir takım gitti. Dışarıya dikkat edelim şimdi.
Bir RPG bulsam var ya. Bir şeyler olur ha. Kaçıyor mu? Ah be. O arka tarafa bakacağım ben. Arkaya bakacağım. Arkaya bakacağım. Görüyorum onları.
Marked a location.
Oha! Oğlum adam sana bakıyormuş. Bu tarafa gelmişler. <clears throat> Yo artık ya. Gel gel gel. RPG değil mi?
Helikopteri nişan almış. Helikopterin yanındaydım ben.
Okey.
O yoksa vuramaz. Kanka adam şurada bak.
Marked a location.
Yani.
Aga ben bir onu alayım ya. O çok kaşındı. Sen bir yürü ya. E sen hayırdır ya.
Şöyle.
Hayırdır ya. Baygın ha o Tansel, dikkat et gitme.
Kanka adam arkada bak. Arkada biri var. Ne geliyor kanka?
Marked a location.
Orası değil mi? Aynen ona bakacaktım zaten demin. Bunlar girdi araya.
Bana birbirini vurdular. Geliyor kanka. Sen onu al. Taşın arkasında.
Güzel. Fena değil ya şu an değil. Hadi nazar değmesin abicim. Bu sefer dikkatli oynuyorum oyun gibi. Ben bu sağa bir şekilde oynuyorum ama ölüsü geldi.
Marked a location. Marked a location. Watch out!
Tamamdır. Bakacağım ona. Kime sıktığın farkında mı acaba arkadaş? Ah be! Ah.
O lan keşke gitme.
Ben adamı ama biliyordum ben adamı. O adam zaten şarjör dolduruyordu. Vuramazdım o sırada. Adam zaten durdu.
Ya.
<laughs> Ah be.
I got supplies.
AVM var burada.
Adamları görüyor musunuz buradakileri? Aynen. Kar varmış burada.
Şu an göremiyorum.
Yaklaşıyorum abi onlara.
Bir dakika, nerede olduklarını bir göreyim.
Bana işaret at.
Oha, adam iyi sıktı. Onlar buraya gelecek.
Tamam bitti abi. Bitti bitti Süleyman. Kafadan yedi.
Süleyman mı? Süleyman'a gel.
Süleyman 8033. <laughs> Ben de onu alırım ya. Şurayı bıraktım aga. Biraz RPG mermisi aldım. Geçtim sağ tarafa.
Bastım ambulanslı.
Turp gibiyim.
Solda, sola dön. Sola dön. Üste gidiyor doğru. İşaretlemiyorum kanka.
Tamam sola girdim.
Kanka şurada, şurada daha ileride.
Marked a location.
Evet git git bu tarafa git.
Watch out!
Şurada şurada.
Kaldırmaya bir yere gidiyorlar ha.
Büyük ihtimal. Git git ilerle.
Oy! Oğlum! <laughs> Bugün tek atış hep. Şeyin arkadaşı mı acaba Süleyman'ın? Olabilir ha.
Süleyman'ın mı? Sanmıyorum abi ya. Neyse.
Türktü çünkü. O da oradaydı ya. Kanka gelsene falan demiştir belki. Oğlum bunlar var ya bugün roket yemeye doymayacaklar ya.
Adamlar hemen ayrı atlıyor.
Hadi gidelim.
Ha tamam at.
Yine görsek yine alırız ya. Diğer arkadaşlarını tek tek. Bak bu dedik, Süleyman dedi ki buna git benim kartımı al. Bu da öldü ya. Bu da öbür arkadaşın diyecek git benim kartı al, oradan devam et Süleyman'a.
Yani.
Şimdi onu görelim yakında. Hadi o da koşsun buradan bir yerden. Bir tane siyah var. Diğer siyahı Tansel aldı herhalde. O adamlar şeyde. Bunlara yanaşmak lazım. Ya açıkta olsalar siyah yaparım da şu an bilmiyorum adamlar nerede. Tepeye oynuyor adamlar ha.
Watch out!
Tansel çatılara bak, çatılara.
Watch out!
Çatılara bak. Vurdu. Güzel, helal helal helal. Helal be.
Marked a location.
Aynen bakıyorum oraya. Aslında ben Toki'ye yanaşma taraftarındayım ya. Kıyafet var ya.
Açıkta birini baydım. Tansel yukarı çıkma. Şu ilerideki adamlar şey yapacağım. Hava yapacağım. Evet abi.
Watch out!
Bu arada bir bot var. Kanka.
Tamam. Nerede o?
Arkamda.
Geldim aga.
Marked a location.
Sis atmışlar hep.
O adam... Evet. O adam kaçtı mı Tansel? Dur bakayım. Adam kart almaya çalışıyor ya. Tansel ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Silah alma diyor sana kaç defa. Adamlar oyun oynamıyor senin yüzünden ya. Dörtlü silah almak nedir ya? Dörtlü RPG.
Bana... Oo. Oha o nasıl bir şey? Oha ikimizi bir düşürdü.
Aynen düştüm ya. Sıkıntı yok. Tansel oynuyor diye düştüm ben de.
Kaldır kaldır hemen kaldır adamı. Kanka.
Nasıl olsa vuruyor adamları. Onları da vursaydın. Ne oldu, vuramadın mı? <laughs>
Ulan hiç kitim yok. Sargım yok. Nasıl bir şey Allah. Eyvallah.
Oğlum sen oraya geldin ya. Ben senin belanı şimdi. Hadi bakalım.
Kanka vurayım mı kafasından? Şerefsiz.
Vur vur onları vur. Ben buradakine bakıyorum. Bekle. Tansel bekle. Tansel bekle. Vurma o adamı, vurma.
Watch out!
Bekle Tansel. Bekle. Geldim. Oğlum onları mahvedeceğim ben. Mahvedeceğim dur. Hadi gidin. Başka zaman oynarsınız. Sıkıntı yok sizin için.
Yaptım kanka sana bunu.
Hadi bakalım. Son 3 aga. Yaklaşalım biraz şu tarafa.
Siz kim attı?
Okey. Bir dakika.
Oha sıkıyorlar.
Gördüm. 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 İşiniz bitti oğlum.
Firing sound detected.
İşiniz bitti. Siyah geliyor. Babanız geliyor babanız. İnşallah vurmazsınız da ölürsünüz. Evet. Başka var mı abi? Son bir mi? Neredesin sen? Göster kendini bebek. Göster 15 yapayım. Göster.
Marked a location.
Geldim. İşaret attığınız yerde mi adam? Bak bizimkiler öbür tarafta ses yapıyor işte. Kimse yok burada. Gel. Gel kucağıma gel hadi. Bana mı yaptı lan? Oğlum adam görmüş lan beni.
Seni
Adam görmüş.
aynen görmüş kanka. Bu adam şu evin içinde olmasın sakın.
Dur bakalım ona şimdi ben bir şeyler yapacağım ama nerede acaba? Tamam bakın bırakın.
Evde.
Bende adam. Bende. Gördüm. Biliyordum orada olduğunu. Ben zaten o yüzden oraya geldim. Sana bir roket deneyeceğim buradan kardeş. Ve 15'i alacağız.
Kanka şuraya geçiyor.
15. leşi RPG ile alacağım.
Marked a location.
Kanka şuraya geçti.
Marked a location.
Tamamdır. Ye bunu kafana.
Marked a location. Marked a location.
Yapacak bir şey yok. Çok hareketlisin. Oraya da RPG deneme anlamı yok şimdi. Seni alana kaptırmak istemiyorum bebek. Hadi bakalım. Bu oyun da böyle bitsin ya.
Oyunu uzatmanın gereği yok.
Yeter arkadaş. Aynen öyle ya. Alacağımızı alalım ya. Evet arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.